Arkadaşlar, Esme Kaya'nın İğne Oyaları 58 kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle komşuma yaptığım siparişlerimi paylaşacağım. Çok şükür bitirdim. 4 tane istemişti. Birincisi böyle kurdaleyle yaptım. Evet arkadaşlar. Birincisi bu. Böyle bir oya. Yazması karşı taraftan, geri kalan malzemeleri hep benden. İkincisi böyle bir oya arkadaşlar. Üçüncüsü tığ, kalemle yaptım bunu. Kalem oyası diyorlar. Boncuklu kalem oyası. Evet arkadaşlar. Bu da dördüncüsü. Bunu bir komşuma yaptım. Bunların hepsini de aynı kişiye yaptım. Dördüncüsü de bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte böyle hepsi. Beğenip beğenmediğinize yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Sipariş alınır. Arkadaşlar, karşı taraftan başörtüsü, karşı taraftan 60'ar TL'ye yapıyorum. Hadi iyi günler arkadaşlar.